Sevgili izleyiciler. Türk mizahının mihenk taşlarından Nasreddin Hoca için iki ilçe arasında büyük bir tartışma başladı sevgili izleyiciler. Bilenleriniz hatırlayacaktır, Nasreddin Hoca'nın türbesi Konya Akşehir'dedir. Doğduğu yerse Eskişehir'in Sivrihisar ilçesi olarak kabul edilir. Sivrihisar'da bulunan bir mezar taşı iddiaya göre hocaya ait çıktı ve bu gelişme hocayı sahiplenen iki ilçeyi bakın nasıl karşı karşıya getirdi.
Bu taşın Nasreddin Hoca'ya ait olduğu ortaya çıktı.
İşte tartışma bu sözlerle çıktı. Ortaya çıkan bir mezar taşı Sivrihisar ve Akşehir ilçeleri arasında Nasreddin Hoca Savaşı'nın alevlenmesine neden oldu.
Bir takım zevat Sivrihisarlı olduğunu iddia ediyor.
Bundan 800 yıl önce yaşayan Nasreddin Hoca kimilerine göre Konya'nın Akşehir ilçesinde doğup büyümüş ve ölmüştü. Kimilerine göre ise Eskişehir Sivrihisar'ın Hortu köyünde doğup Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde kadılık yaptıktan sonra memleketi Sivrihisar'da yaşamını yitirmişti. Fakat Nasreddin Hoca'nın bilinen türbesi şu an Akşehir'de ama iddiaya göre mezar taşı Sivrihisar'da bulundu.
Nasreddin Hoca'nın oğlu Ömer'e ait olduğu söylenmişti. Bu taş incelendi ve üzerindeki eski yazılar okundu. Neticede bu taşın Nasreddin Hoca'ya ait olduğu ortaya çıktı.
Ulu Cami'nin bahçesinde 50 yıl önce bulunan mezar taşı ilk başlarda hocanın oğlu Ömer'e ait sanılıyordu. Fakat Anadolu Üniversitesi öğretim görevlilerinden doçent doktor Mehmet Mahur Tulum taşı fark edip üzerinde çalışmalar yaptı. Uzun araştırmalar sonucu taşın üzerinde burada yatan kişi Şemseddinoğlu Nasreddin Hoca'dır yazdığı ortaya çıkarıldı.
Yapacağımız proje yarışmaları neticesinde Nasreddin Hoca ile kızının türbesini Sivrihisar'ımızda inşa edeceğiz.
Akşehirlilerdense bu sözlere tepki gecikmedi. İlçeden peş peşe açıklamalar geldi.
Akşehirli olduğu tamamen doğrudur. Diğer iddialar asılsızdır. Nasreddin Hoca'nın Selçuklular döneminden kalma türbesi, mezarı Akşehir'dedir. Bu türbe günümüze kadar restorasyon geçirerek gelmiştir.
Akşehirlidir. Babasının adı Abdullah'tır. Eskişehirlilerin iddia ettiği gibi Şemseddin değildir.
Bir yanda Eskişehir Sivrihisar, bir yanda Konya Akşehir. Türbesi başka yerde, mezar taşı başka yerde. Eh bizim hocaya da böylesi yakışırdı zaten. Herhalde o da bu tartışmaları görseydi, fıkrasında da sözünü ettiği gibi iki tarafa da sen de haklısın derdi.
Sivrihisarlar için çok önemli.
Mezarı burada. Sivrihisar diyorlar ama hayır.
Hatırlayacaksınız, Nasreddin Hoca'yı bir aralarda Yunanlılar sahiplenmeye çalıştı.